Hoş geldiniz. Bu videoda Lenovo Ideapad C üç yüz kırk dizüstü bilgisayarınızı nasıl şarj edeceğinizi göstereceğim. Bunu yapmak için bir A C adaptörlü şarj kablosu almanız gerekecek. Lenovo'nun kullandığı genellikle bu tür cihazlar için altmış beş wattlık bir adaptör kullanır. Bu tür dizüstü bilgisayarlar için. Şimdi size, e, şarj etmek için nereye takmanız gerektiğini göstereyim. Şimdi dizüstü bilgisayarın kapağını kapatayım ve şarj portu tam burada bilgisayarınızın sol kenarında bulunuyor. Yani şarj etmek için sadece kabloyu takıp prize takmanız yeterli. Ve kabloyu taktığınızda dizüstü bilgisayarınız şarj olmaya başlayacak. Siz çıkarana kadar şarj olmaya devam edecek. Ve bilmeniz gerekenler temelde bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Bize bir beğeni bırakın ve aşağıya yorum yazın.